Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte PES 2020 Ana Lig oynayacağız. Arkadaşlar ANKARAGÜCÜ Ziraat Türkiye'nin ikinci turundayız. Bakalım neler olacak. Şimdi arkadaşlar hemen uzatmadan geçeceğim maça. Aynen. İnşallah artık bir kazanırız ya. Hani uzun zamandır kazanamıyoruz arkadaşlar. Videoda like atıp abone olmayı unutmayın. Öyle arkadaşlar. Sizler nasılsınız? <clears throat> Arkadaşlar sürekli berabere kalıyorduk. Gerçekten ben de bunu aldım. Yani artık inşallah alacağız bir galibiyetimizi. Deplasmandayız herhalde. Yo, evimizdeyiz. Aynen. Şimdi Paz'dan verdi pasını. Ah be. Hadi al onu. Arkadaşlar bu arada en iyi oyuncu düzeyinde oynuyorum. İndir. Hayır hayır hayır. Yalnız arkadaşlar şu ana kadar ne gol yedik ne gol attık. Yani kovsalar haklılar yani, öyle diyeyim. Ama şimdi ah be Rodriguez, ah be Rodriguez. Sakin sakin. Hadi Rodriguez. Bastır oğlum, bastır bastır bastır. Bastır. Ah be. Şimdi haydi Fatih. Arkadaşlar sol üstte gördüğünüz gibi 0-0. İlk maçımız 0-0'dı. Şimdi ikinci tur. Artık bunu da geçemezsek uzatmalar. Verdin Scarione. Şimdi Rodriguez. Zadev'e at artık. Şimdi Zadev. Zadev zorla. Aa, arkadaşlar çok ağır be. Zadev! Zadev, Zadev, Zadev. İlk golümüzü attık arkadaşlar. Zadev. Kırdı. Kırdı artık şu kilit mi desem ne desem artık. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Mutluyum. İnşallah böyle devam eder. 1-0 olsun bizim olsun ya da daha fazla atalım. Şimdi Scarione. Belki attıkça açılırız. Şimdi Paz'dan Haydin Pinto. Allah. Faul. Avantaja bıraktı şu an hakem. Beyler dikkat. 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 Scarione. Aferin Scarione. Şimdi. Şimdi oğlum. Gördün Orkan Çınar'ı. Orkan Çınar yetişebilecek mi? Tamam tamam tamam. Bırakma sen baskıyı. Bastır Zadev. Bastır Zadev. Bastır Zadev. Tamam, hata yapar diyeceğim. Güzel yere attı. Haydi Lucas 2. Al onu al onu al onu al onu. Çıkmadı mı? Haydi Pinto. Aferin Pinto. Vur kafayı Kulisic miydin? Neydin? Şimdi aferin Fatih çıkartma. Tamam, sıkıntı yok. Güzel.
Arkadaşlar harika ilerliyoruz. Güzel. Güzel ilerliyoruz. Şimdi Scarione. Hayır hayır hayır. Şimdi Orkan Çınar. Orkan Çınar. Zadev'e. Zadev. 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 Hadi Zadev. Ah be. Şimdi oğlum hadi. Hadi oğlum. Ah be. Pazdan nereye Pazdan? Arkadaşlar inşallah uzatmalara gitmeden hemen alırız maçı. Bu arada arkadaşlar videoya ilginiz için çok teşekkür ederim. Gerçekten güzel izlenmeler geliyor. Onun dışında da iyi like sayısı da geliyor. Ama şu bir 70 abone olalım artık ya. Değil mi? Bir 70 abone olalım. Şimdi Fatih. Vur. Tamam güzel. Aferin Korkan. Korcan. Konuşamadım. Şimdi zaten 18. dakikada attı ve bizi kurtardı. Evet arkadaşlar şimdi 1-0'dan devam. Koita'yı almış oyuna. İndir oğlum. Scarione hadi Scarione. Lukasi tamam güzel pazdan vur oğlum. İşte bu. Scarione. Scarione verdi pasını. Hadi kovala Fatih. Ah be Fatih. Ah be Fatih. Uzun oynadı. Haydi Fatih. Hayır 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 hayır. Kulisic içeride kal. Aman Kulisic, aman Kulisic. Aman dikkat dikkat, penaltı yok. İşte bu Fatih. Hızlı hızlı. Ya şu PES'te şeyi hiç sevmiyorum ya. Hemen verebilse yani böyle gidiyor ya bayağı bir süre. Onu hiç sevmiyorum. Aman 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 vur pazdan. Beyler dikkat dikkat beyler. Tamam çok güzel çok güzel. Gelin dedim arkadaşlar. Pazdan. Arkadaşlar ben şey demiştim. 5 like gelirse devamı gelecek demiştim. 4. bölümdeyiz. Orkan Çınar kullanacak. Şimdi gönderdi. Kitsio. Aa, faul yok mu hocam? Orkan'ın ayağı kaydı. Vur Kulisic. Tamam güzel. Haydi Fatih. Çok güzel. Şimdi ikinci gol mü geliyor? Zadev. Ya yok abi yok. Bu forvet de olmuyor ya. Of. Hadi vur pazan. Arkadaşlar o golü atsaydık 2'yi de atıp rahatlayacaktık aslında. Derken offside.
Onu nasıl gördün be? Bir ayağa. Bir tane ayak. Ne olacak ya? Vur Pazdan. Aferin Pazdan. Bir daha bir daha bir daha. Aferin be oğlum. Fatih indir Fatih. İşte bu. Şimdi Rodriguez. Rodriguez'ten Orkan'a. Haydi tek pas. Zadev'e. Olmadı. Arkadaşlar ben maç sonu oyun ayarlarından da göstereceğim en iyi oyuncu oynadığımı. Şimdi Rodriguez. Verdin Orkan'a. Lan Orkan be. Aman Fatih. Aferin be Fatih derken ne ya? Bunu hep sürekli yapıyor bunu. Pes yapıyor. Ben yapıyorum faul. Dakikalar 77. Fatih sarı kart gördü. Kusic, Aydın Rodriguez. Beyler yemeyelim ya. Lütfen. Attı bence gol gol. Aa, oradan da daha da sürseydi bence goldü. Bir şey söyleyeceğim. Orkan'ı gördüm. Şimdi Orkan sakin. Şimdi Zadev. Tekrardan Orkan. Tekrardan Zadev. Zadev vur oğlum. Ya yeter. Girmiyor artık ya. Şimdi Zadev. Şimdi 1-0. Güzel. Hadi Pinto. Dur Pinto mu kullansın? Mecbur Pinto kullanacak. Açtın. Aferin. Vur Lucas'i. Şimdi Pinto. Pinto açtı Zadev'e. Zadev. Vur oğlum. İndir. Tamam güzel. Offside yok. Offside yok. Vur Zadev. Nasıl ya? Herkesin arasından kaçtı ya. Hem de beşiklerinden. İndirdi, harika pas. Şimdi Scarione. Scarione. Hoca faul vardı derken çok güzel. 1-0 bizim. Arkadaşlar çok güzel oldu valla. Arkadaşlar o zaman ben buralara bir keseyim. Oyun ayarlarını göstereceğim. Evet arkadaşlar şimdi hiç ellemeden sisteme geliyorum. Genel ayarlar. Genel ayarlar. Gördüğünüz gibi en iyi oyuncu 5 dakika. Size de yemin ediyorum videonun dışında da falan hiçbir şey yapmadım. En iyi oyuncu da bu şekil. Bir sonraki lig maçımız Göztepe ile. O zaman arkadaşlar videonun kapanışını yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın bu videoyu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.